Doğu Anadolu Gazeteciler Cemiyeti'nde kan değişimi yapıldı. İhlas Haber Ajansı Bölge Müdürü Ayhan Türkez ve ekibi oy birliğiyle seçildi. Cemiyetteki değişim sonrası tebrik mesajları peş peşe geldi. AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala, yeni başkan Ayhan Türkez'i telefonla arayarak tebrik etti, başarı diledi. AK Parti Erzurum Milletvekili Fatma Öncü de tebrik mesajında, Doğu Anadolu Gazeteciler Cemiyeti Başkanlığı'na seçilen Sayın Ayhan Türkez'i tebrik ediyor, yeni görevinin hayırlı olmasını diliyorum. Basınımız için daha güçlü ve üretken bir dönemin başlamasını temenni ediyorum ifadelerini kullandı. AK Parti Erzurum Milletvekili Selami Altınok da mesajında, Doğu Anadolu Gazeteciler Cemiyeti'nin genel kurulunda başkan olarak seçilen İHA Bölge Müdürü Ayhan Türkez ve değerli ekibini yürekten kutluyorum. Şehrimize ve basın camiasına hayırlı olmasını temenni ediyorum ifadelerini kullandı. AK Parti Erzurum Milletvekili Abdurrahim Fırat ise mesajında, Doğu Anadolu Gazeteciler Cemiyeti Başkanlığı'na seçilen Sayın Ayhan Türkez'i gönülden tebrik ediyorum. Yeni görevinin kendisine, camiaya ve bölgemize hayırlı olmasını diliyorum ifadelerine yer verdi. AK Parti Erzurum Milletvekili Mehmet Emin Öz, Sayın Ayhan Türkez'i tebrik ediyor, yeni görevinin hayırlı olmasını diliyorum. Bölge basınımıza değer katacağına inandığımız bu yeni dönemin basın mensuplarımız için daha güçlü, daha üretken ve daha etkin bir sürece vesile olmasını temenni ediyorum ifadeleriyle düşüncelerini paylaştı. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen de Ayhan Türkez ve ekibi için bir mesaj paylaştı. Mesajında, Doğu Anadolu Gazeteciler Cemiyeti'nin genel kurulunda başkanlık görevine seçilen İHA Erzurum Bölge Müdürümüz Ayhan Türkez kardeşim ve yönetimini gönülden tebrik ediyor, başarılar diliyorum, dedi. AK Parti Erzurum İl Başkanı İbrahim Küçükoğlu da Ayhan Türkez'i tebrik etti. Basın camiamıza katkı sunacağına inandığımız bu yeni dönemin bölge basınımız için hayırlı ve verimli olmasını temenni ediyorum ifadelerini kullandı. Milliyetçi Hareket Partisi Erzurum İl Başkanı Adem Yurdagül de tebrik mesajında, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi basın bir milletin müşterek sesidir. Sesi hür, kalemi özgür, nice başarılı görevler diliyorum ifadelerine yer verdi. Atatürk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Hacı Müftüoğlu da yeni dönemin basın camiamız adına hayırlı olmasını temenni ediyor, Sayın Ayhan Türkez'e ve yönetimine başarılar diliyorum paylaşımında bulundu. Başkan ve yönetim kurulu üyelerinin aktif gazetecilerden oluşması basın mensuplarını da memnun etti. Bu önemli gelişmeyi köşesine taşıyanlar da oldu. Gazeteci Mehmet Şener yazısında Ayhan Türkez'in yönetim listesinin kapsayıcılığına dikkat çekti.
Ayhan Türkez'in listesi son derece kucaklayıcı. TRT var, Anadolu Ajansı var, Kardelen Televizyonu var, Pusula Gazetesi var, İhlas Haber Ajansı var. Kimseyi ötekileştirmemiş Ayhan ifadelerine yer verdi. Gazeteci Vahdet Nafiz Aksu da tebrik mesajında Doğu Anadolu Gazeteciler Cemiyeti Başkanlığı'na seçilen İhlas Haber Ajansı Doğu Anadolu Bölge Müdürü Ayhan Türkez kardeşimi ve yönetim kurulu üyelerini tebrik ediyor, başarılar diliyorum, dedi. Doğu Anadolu Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ayhan Türkez de tebrikleri büyük bir gururla kabul etti. Türkez yaptığı yazılı açıklamayla herkese teşekkür etti.